Bu hayali kurduğumuzda beş kişiydik. Eskişehir'de bir uzun metraj film festivali yapmak istiyoruz. Bunun yolunun nasıl olacağını düşündüğümüzde ilk olarak kısa film festivali yapmakla başlamak gerektiğini düşündük. Bu sene o yüzden bir kısa film festivali düzenliyoruz. Dediğim gibi bir hayalle başladık, beş kişiydik ve şu anda bir aileye döndük. Seneye uzun metraj yarışmalı bir festivale dönüşecek Eskişehir Bağımsız Kısa Film Festivali.
Biz Eskişehir'de sanatın her türlüsünü desteklemeye, öne çıkarmaya ve sanatın birleştirici gücünden yararlanmaya çalışan bir anlayışla belediyecilik yapıyoruz. Sosyal belediyeciliğin temel değerlerinden birisi bu kültür ve sanat işlerine önem vermektir. Ben bu festivalde bize destek olan başta Sayın Lütfü Yüksel olmak üzere hem Büyükşehir Belediye'mize hem Tepebaşı Belediye'mize çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum, iyi seyirler diliyorum.
Yapmak istediğim film zaten bir işçi filmiydi. Çark da bugüne kadar bizim ülkemizde yapılan en önemli işçi filmlerinden birisidir. Film her şeyi anlatabilmektir. Film bir sanattır ama sanat bir takım yaraya, bazı insanlara, toplumlara önderlik de etmektir aynı zamanda. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.